Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu içinde bulunduğunuz bir problemden çıkış olarak nasıl yol izlemelisiniz? İçinde bulunduğunuz durumdan memnun değilseniz bu açılım tam size göre. Nasıl bir yol izleyip kendinizi o durumdan çıkarabilirsiniz ya da daha iyi bir hale getirebileceksiniz? Bunun için cevaplar çektim. İki deste halinde hazırladım. İlk destede Florit taşım var. Peri tarotu. İkinci deste Amazonit taşı, Rumi tarot destesi arasında odaklanıp seçin. Size bir çıkış yolu tavsiyesi alalım. Ben şimdi bunu kenara alıyorum. İlk desteğiyle başlıyorum. Hoş geldiniz Florit kalbi seçenler. Kupa kralı, dönüşüm, değnek ası, denge. Komple bulunduğunuz durumu yıkmanız gerekiyor. Şimdi siz burada bulunduğunuz duruma duygusal anlamda aşırı bir bağlılık gösteriyorsunuz, tamam mı? Ve zannediyorsunuz ki her şey yıkılırsa sizin hayatınız yıkılır. Burada daha çok gönül meseleleriyle alakalı, hatta pek çoğunuzun evle alakalı bir sorunu, ev taşınmak ya da işte gönül sevdiğiniz bir insanla alakalı, evliliğiniz vesairenizle alakalı bir probleminiz olabilir. İçinde bulunduğunuz bu duruma çok aşırı derecede duygusal bakıyorsunuz ve bu sizi aşırı derecede o duruma bağlıyor. Aslında bu durumu olgunlukla ve biraz daha hani böyle hayat tecrübesiyle yaklaşmanız gerekiyor. Özellikle de bu bir insansa veya yaşadığınız yerse buraya bu kadar körü körüne bağlanmak, bu kadar duygusallık çalıştırmak iyi değil. Çünkü bu yıkım aslında bu bitiş. Çünkü burada bir bitiş yaşanacak ve bunu siz önleyemeyeceksiniz. İsterseniz erteleyebilirsiniz ama bu durumun içinden çıkış için sizin hayatınızda bir şeyin bitmesi gerekiyor. Yani bu şu an niyet ettiğiniz şey evlilikse evlilik, taşınmaysa o yerden çıkış ve başka yere geçiş. Ve burada bunun bitişine izin vermeniz gerekiyor. Çünkü artık bu durum her neyse size hizmet etmeyen bir hal almış ve bu durum karmik bir durummuş. Yani sizin için tamamen hayat tecrübesi olacak bir durumun içindesiniz ve artık size iyi gelmeyen inanç kalıplarını, inanç sistemlerini de bu durumla birlikte bırakıyor olacaksınız. Yani siz aslında olgunlaşıyor olacaksınız, ruhsal anlamda büyüyor olacaksınız. Ama bunu yaşayabilmeniz için hayatınızın bir şekilde alt üst olacağını düşünüyorsunuz.
Bu durumdan çıkarsanız. Halbuki bu sizin için önemli büyük bir deneyim, tecrübe. Tabii ki hayatınızı çok fazla değiştirecek ama size de çok büyük aslında fırsat kapıları açacak. Sizin için bu yıkım çok kötü geliyor ama aslında sizin hayatınızdaki kötü şeyler yıkılacak sadece. Eski şeyler, iyi olmayan, size iyi gelmeyen, size hizmet etmeyen şeyler yıkılacak. Siz ne yapmalısınız? Bu yıkılan şeye tutunmaya çalışmamalısınız. Bu yıkılanı bırakın, yıkılsın. Siz yeni başlangıçlar yapın diyor. İster kariyer hayatınızla ilgili odaklanmış olun, ister aşk hayatınızla ilgili, ister ev hayatınızla, hanenizle ilgili odaklanmış olun. Burada sizin bu yıkılana yapabilecek bir şeyiniz kalmamış. Bu sadece size hayat tecrübesi olarak geri dönecek. Sizin yapmanız gereken harekete geçip yeni fırsatları kovalamak, korkusuz, cesur adımlar atmak ve bu yıkılacaksa yıkılsın, ben hayatımda yenilikler istiyorum diyeceksiniz. Çünkü burada sizin için yepyeni her alanda fırsatlar doğuyor olacak. İşse yeni iş fırsatları, taşınmaysa yepyeni güzel bir ev, hatta bahçesi, ağaçları olabilir. Eğer ki aşksa yepyeni bir macera, böyle sizi çok yaşam enerjisine getirecek. Çünkü buradaki zaten eğer duygusal bir birliktelikse bitecek olan sizi tüketmiş bu. Sizden hayat enerjinizi almış ve size yeni gelecek olan şey onun yerine yeni bir şey gelecek çünkü. Bu yıkılan şeyin yerine yeni bir şey gelecek ve yeni gelecek olan şey size tam anlamıyla hayat enerjisi sağlayacak bir şey. Beklenmedik bir fırsat bu sizin hayatınıza. Ama siz bu yapımı yıkmadıkça, bu yıkılması gereken şeye tutunmaya çalıştıkça bu yeni olacak olana da izin vermemiş oluyorsunuz. Halbuki yeni gelecek olan şey sizin hayatınıza denge getirecek. Ve burada aslında başkalarının fikirlerini de göz önüne alın. Burada sanki size yay burcu olabilir, balık, akrep, yengeç olabilir. Çevrenizde çok güzel tavsiyeler vermek isteyen insanlar var fakat siz dinlemiyorsunuz. Bu verdikleri tavsiyeler benim dediklerime uygun olabilir mesela. Hani olmuyorsa bırak, tutunmaya çalışma, sürdürme gibi. Çünkü burada sonlanması gereken bir şeye hala tutunmaya çalışıp kendi yolunuzu tıkıyorsunuz. Halbuki bir çözüm var ama bu çözüm yeni bir yerde ya da yeni biriyle. Anlatabiliyor muyum? Ve burada acele etmeyin, birazcık da sabır çalıştırın, iyice bir düşünün. Size tavsiye bu. Başkalarının fikirlerini de göz önüne alın. Başkalarından da akıl alın. Özellikle de yay veya su grubu insanlar varsa hayatınızda değer verdiğiniz, onların tavsiyelerini göz önüne alın ve Bir de hani kendi bakış açınızla onlarınkini karşılaştırın bakalım. Belki onların dedikleri size daha uygun gelecek. Ve acele etmeyin. İyice bir düşünün. Evet, görmeyi reddediyorsunuz. Bakın sizin hayatınızda dengeler şaşmış durumda. Ve sizin hani bu dengeyi oluşturabilmeniz için bu gözünüzdeki perdeyi kaldırmanız gerekiyor. Çünkü burada sanki bir yıkım olacak ve siz bundan korkuyorsunuz, bunu reddediyorsunuz. Hayır hayır diyorsunuz. Ben eskiye tutunmaya çalışıyorsunuz. Eskiyi istiyorum diyorsunuz. Beklemediğiniz bir değişimle karşı karşıya kalacaksınız. Eğer daha buna tutunmaya çalışırsanız. İşte burada bunu yapmamak gerekiyor. Çünkü aslında bu olacak şey her neyse sizin hayrınıza bırakın olsun. Hayatınızın altı üstüne gelecekse gelsin. Bir laf var ya, nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını? Buna izin verin. Evet, siz yani burada farklılığınızı ortaya koyabilirsiniz aslında. Siz diyorsunuz ki ya ben mi çok acayip davranıyorum ya da olaya çok farklı bakıyorum? Hayır. Ya da diyorsunuz ki ben mi delirdim acaba? Ben mi kafayı yedim? Hayır. Herkes biraz farklıdır ve farklı bakış açıları iyidir aslında. Yani sizin yolunuz farklı olabilir. Mesela burada boşanmayı düşünüyorsanız hani ondan örnek vereyim. Diyorsunuz ki ben herkesten farklı olacağım. Ya da işte herkes bana farklı gözle bakacak. Burada bu düşünceyi hesaba katmamanız gerekiyor. Birazcık sabır çalıştırmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani sizin burada asıl sınavınız biraz da sabırla alakalı. Sanki burada birazcık siz acele ediyorsunuz. Çok çabuk çıkarımlara, sonuçlara varıyorsunuz kafanızda bazı şeyleri. Burada aslında bu duruma içinden çıkabilmek için zaman tanımak, kendinizi biraz böyle düşünmeye almak ve çözümü iyice düşündükten sonra sabırla karar almak gerekiyor. Çünkü siz aslında hayatınızın birlikte geçireceğiniz insana hazırlanıyorsunuz. Bakın bu çok güzel bir kart burada. Yani sizin hayatınıza büyük aşk gelecek, birlikte yaşlanacağınız partner gelecek ve bu yaşadıklarınızın hepsi sizin olgunlaşmanız için aslında. Evet, burada şu anki anlık hayatınızdaki zorlukların ötesine geçmeyi öğrenmeniz gerekiyor kendi başınıza. Ve buna yardımcı olmasını istiyorsanız siz içinizdeki güce odaklanın. Nasıl yapabilirsiniz? İyiyi düşünerek. Neyi istediğinize odaklanın diyor. Neyi çekmek istediğinize odaklanın. Yani burada eğer hani yeni bir eve taşınacaksanız kalkıp istemediğiniz bir eve odaklanırsanız onu çekeceksiniz. Bu konuda dikkatli olun. Neyi istediğinize odaklanın.
Daha iyi bir ilişki mi hayal ediyorsunuz? Hayalinizdeki partneri çizin mesela bir kağıda, karşınıza asın, her gün görün. Evet, burada size melek tavsiyesi: öncelikli ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerin de güzelleşecek ve zenginleşecek. Burada size tavsiye dua etmek de var bakın. Yani Tanrı ile ilişkinizi de gözden geçirin. Çünkü sanki hani siz birazcık istemediklerinize çok fazla odaklanıyorsunuz. Birazcık dua ederek, duaya, meditasyona yoğunlaşarak mesela istediklerinize odaklanmak size iyi gelecek. Aynı zamanda bu kart yine bu kart gibidir. Yani hayatınıza gerçekten aşık olacağınız, birlikte yaşlanacağınız insanı çekeceksiniz. Buna odaklanmanız bu süreçte sizin için çok önemli. Ve çiçek açmak diyor ki yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme. Bakın bu çok geldi. Bu desteği seçenler gerçekten çok sabretmeleri gereken zorlu bir süreçten geçiyor olabilirler. Ama sabırlı olun, pes etmeyin. Daha yeni yeni çiçek açacaksınız. Bahçe işleriyle uğraşmak size çok iyi gelecek. Çiçek koklamak, çiçek aromaları, bitkisel yağlar, aromaterapi, bunlar size çok iyi gelecek. İlk desteği seçenler, topraklanmak çok iyi gelecek. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen gelelim. Şunları kaldıralım ikiye. Hoş geldiniz Amazonit'i seçenler, Rumi Tarot neler yapabilirsiniz? Tılsıması, kupaların onlusu, ruhani büyücü. Oo. Siz zaten her istediğinizi hemen çekebilirsiniz. Fakat burada sizin atmanız gereken somut adımlar var. Özellikle de bu desteği seçenlerin duygusal ve ruhsal bir sorunu var. Bu sorunla ilgili odaklanmışlar. Yine aile ev konuları olabilir, kendi ailevi mevzuları olabilir ya da ruhsal problemleri ya da maddi problemleri olabilir bu desteği seçenlerin. Diyor ki bu desteği seçenlere, gerçek bak, somut bak olaylara. Yani böyle dışarıdan bakan bir gözmüşçesine bakmalısınız olaylara. Çünkü sizin burada biraz sanki böyle birisinden somut bir şey bekliyor olabilirsiniz. Beklemeyin. Burada aslında somut adımlar atması gerekenler sizlersiniz. Burada sanki sizin Ruhsal bir sıkıntınıza sebep olacak aileyle alakalı maddi bir konunuz da var. Tamam mı? Ve bu durum sizin aslında şu anki sıkışıklığınızın sebebi de olabilir. Yani belki de beni başka bir konu için dinliyorsunuz ama altta yatan sebep aileyle ilgili, maddiyatla ilgili dengelenmemiş bir durumun sizin canınızı sıkıyor, hayatınızdaki dengeleri alt üst ediyor olması olabilir. Bunu çözmek tamamen sizin elinizde. Bunu yapabilmek için sizin bir harekette bulunmanız gerekiyormuş. Bu hareketin devamına bakacağım ama burada bu sorunun aslında iletişimle ve arabuluculukla çözülebileceğini söylüyor. Yani sizin bir insanla aradaki dengeyi sağlamanız, bir insanla iletişime geçmeniz sanki buradaki dengeyi de kuruyor. Çıkan enerjiler toprak, su ve yay burcu. Burada sanki hani her şey sizin elinizde. Yani sihirli değnek sizin elinizde. Eğer siz aktif, faal bir şekilde kendinize güvenerek harekete geçer, ben bu durumu ele alıyorum, yönetici benim, benim dediğim olacak, hayatımda benim sözüm geçecek. Kendi hayatınızın iplerini elinize aldığınız anda bir iletişimle aslında bu problemi çözme yetisine sahipsiniz. Ama bunu yapabilmek için kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor önce. Bu somut adımı atabilmeniz için. Çünkü bu desteği seçenlerde de kendine güvenmeme durumu olabilir. Yani ben yapabilir miyim ki? Çünkü burada aslında çok basit bir mevzu. Ama siz belki de bir türlü konuştunuz, konuştunuz olmadı ya da konuşamadığınıza inanıyorsunuz. Ve bir ya hareketle ya da iletişimle aslında buradaki problem çözülebilecek bir problem. Bu olursa eğer sizin ruh sağlığınızda da ciddi anlamda düzelme ve dengelenmeler olacak. Anlaşamadığınız bir aile bireyiyle barışmak bile olabilir sizin konunuz. Bu kadar basit, hatta arada maddi bir konu bile olabilir yani. Evet, bakın maddiyat. Dengelenme gerekiyor. Yani kök çakrası ile ilgili sizde blokaj var. Zaten siz kendinizi hayatta güvende hissetmiyorsunuz. Aşırı derecede iş hayatına düşkün, çalışma ve para, maddiyat odaklı bireyler olabilirsiniz. Kendinize veya hayata güvenmediğiniz için işte çok kazanırsam daha iyi olurum, daha rahat ederim diyen bireyler olabilirsiniz. Bu desteği seçenlerin kök çakrası çalışmasını tavsiye ederim. YouTube'a yazarsanız çıkar kök çakra, kök çakra ya da root çakra olarak yazarsanız frekansları dinleyebilirsiniz.
Evet, burada bakın dediğim gibi siz bir durumdan kaçınıyorsunuz. Yani konuşmaktan. Bu probleminizle alakalı gerçekten yüzleşmeniz gereken bir insan var ve siz bu konuşmayı yapmıyorsunuz. Burada ne söylemek istediğinizi gerçekten hani maskesiz bir şekilde, işte karşı taraf kırılır, üzülür diye dert ederek değil. Gerçekten düşündüğünüz şekilde dile getirmelisiniz. Açık bir konuşma gerekiyor. Burada boğaz çakrası blokajı da olabilir sizde. Hani böyle tam belki anlatacaksınız karşı tarafa sorun ne ama konuşamıyorsunuz. Ya da gidip başka bir şey anlatıyorsunuz belki. Halbuki burada net bir şekilde kendi kendinize belirlerseniz kiminle ne hakkında görüşmeniz gerekiyor. Dürüst bir iletişim önce sizden başlar. Siz önce bir düşünün bakalım kiminle ne hakkında konuşmanız, kime ne hakkında adım atıp aktif bir şekilde harekete geçmeniz gerekiyor. Çünkü burada siz bir konuda mutsuzsunuz ama bunu bir türlü karşı tarafa aktaramıyorsunuz. Burada özellikle de dürüst davranırsanız ve karşı taraf aman kırılır, aman incinir demeyip ya da işte aramız bozulur, işte küseriz demeyip dürüst bir şekilde iletişimi ele alırsanız o zaman hani bu beni beğenir, aman bu bana böyle der, aman bu bana şöyle der demeyin, konuşun diyor. Beğenir, beğenmez demeyin. Evet, kendi içsel tavsiyenize, içsel sesinize kulak verin. Bakın burada gerçekten de demin dedim ya, yani sanki sezmişim ha. Kendinize güvenin ya. Güvenmiyorsunuz. Siz bu durumu iletişimle çözebileceğinize güvenmiyorsunuz. Halbuki o kadar basit bir konu ki. Sanki konuşmanız gereken insanı bulsanız ve konuşsanız ve bu problem çözülecek. Aslında siz içsel anlamda da kendiniz için bunun en iyisi olduğunu da biliyorsunuz. Ama hem üzülüyorsunuz hem içiniz içinizi yiyor hem de sanki burada konuşsam da anlaşılmayacağım, bana değer vermiyor, benim fikirlerimi önemsemez gibi bir inanç var. Bu inanç kalıbını sizin kırmanız gerekiyor. Asıl problem sizde burada. Evet, zaten burada hani sizin aşırı da üzüntülü bir havanız var. Ya bitmeyen bir şekilde üzgünsünüz. Sürekli geriye dönüp dönüp bu hani aranızdaki anlaşmazlığı ya da olayı düşünüp obsesif bir şekilde, takıntılı bir şekilde böyle üzüntü çalıştırıyorsunuz. Sürekli geçmişi yad edip negatif nostalji yaşatıyorsunuz kendinize. Sanki acıdan, dramdan beslenir bir haliniz var. Buna bir son vermek, kendi değerinizin farkına varmak ve iletişimle çözmek gerekiyor bu konuyu.
İşte burada da ya hayattan tad almayı unutmuşsunuz sanki. Birazcık da böyle hani sizin önünüze çıkarılan nimetlerin farkına varmak gerekiyor ve hayatın tadına varmak. Ya en basit şeylerden bile zevk almanız gerekiyor aslında yaparken ama siz bu durum her neyse psikolojinizi bozmuş, konuşamamışsınız da içinizde kalmış. <laughs> Bunu konuşun. Bunu konuşarak çözebilirsiniz buradaki konuyu karşı tarafla ve her zaman en iyisini um. Çünkü en iyi sonucu alacaksın. Burada zaten siz iyi sonuç alacağınızı umsanız konuşursunuz. Ama bilmiyorsunuz ki aslında o kadar basit bir konuşmayla çözülebilecek bir konu var burada. Evet. Bakın burada küslük de olabilir. Burada diyor ki herkes için en iyi olanı yap. Adımı gerekiyorsa sen at. Bir yardım eli uzat diyor. Aşkı seç, sevgiyi seç diyor. Yani küslük bile olabilir burada. Ama herkes için en doğru olan bu işi birazcık da şeyle ele almak. Yani sevgiyle ele almak. Affedicilikle ele almak. Bağışlayıcılık göstermek. Bunu yapmak size çok olumlu dönüş olarak geri dönecek. Burada size tavsiye, düzenli olarak hayal kurarsan bizim mesajlarımızı daha kolay duyar ve alırsın diyor evren. Gevşe ve zihnini almaya aç, düşüncelerini yönlendirmeden sadece film seyrediyormuş gibi her türlü duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Yaratıcılığın zemini budur diyor. Yani burada hayal kurmak sizin bu problemi çözmenize fayda sağlayacak. Hatta kiminle ne konuşacağınız konusunda ilk başta hayal kurabilirsiniz. Geceleri hayalinizde canlandırabilirsiniz nasıl konuştuğunuzu, cesaret edemiyorsanız. Yeni fikirlere de açık olun, alıcı olun. Burada gerçekten de hani bu problemi yeni olasılıklarla da çözebilirsiniz hayatınızdaki problemi. Büyük hayalleriniz için kendinize de olanak tanıyın. Hani hayallerinizi de sınırlandırmamaya çalışın. Birazcık böyle hani hep yapmak istediğiniz yeni bir şeyi deneyebilirsiniz. Bu dönemde size iyi gelecek mesela. Hep yapmak istediğiniz yeni bir şeyleri deneyebilirsiniz. Bu kartta da cesur olun diyor. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Evet, hep aynı mesajlar ya. Burada bir cesarete gelip birisiyle konuşmak, adım atmak gerekiyor. Ve hayatınızla ilgili cesur olup hiç denemediğiniz bir şeyi yapmak sizi çok mutlu edecek. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.